Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber güzel bir videoda karşınızdayım. Bu videoda kendi ilk bir yıl önceki e, videoma e, tepki çekeceğim. E, tepki çekeceğim. Onun için şimdi geçelim. <laughs> Video ilk videoma tepki çekeceğim. Şimdi hemen geçelim. E, çok konuşmadan. Evet. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte, bugün günlerden cuma ve dedim ki video olmadan olmaz şimdi, dedim ki haftaya e, hafta ve iki, bir dakika. Bu hafta bitti artık ama bu hafta bittiği için öbür haftayı sayıyorum. Öbür hafta ve mesela nasıl desem iki hafta çok yoğun geçecek çünkü sınavlar var artık ve ben de burada korkuyor muyum? Evet, korkuyorum şahsen. Niye korkmayayım değil mi yani? Korkulmayacak bir şey değil bu da. <laughs> Of, çok kötüyüm. Ne alacağımı şaşırdım. Tamam, buldum. Buldum. Gelin bize ben de. Benim telefonum niye? Bir dakika. Aa, bir dakika. <gasps> Anneannem arıyor. İlk kez telefonum çaldı. Tamam. Alo. Tamam, geliyor annem. Ee, ben beni babaanneme bırakıyor. Ee, işte. Aa. Tamam, hadi bay bay. Gelince şu an şu ya. Şöyle bir dakika göstereyim de. Babaannemle görüşürüz bence. Evet arkadaşlar, şimdi babaanneme geldim. Oh, ee, bir tane ödevimi yapamadım çünkü kitabımı getirmeyi unuttum.
Al evvela şunu.
Bak rahat.
Ayran getireyim. Ee,
Sonra ya. Ama buraya doğru koştu o.
ya.
Pufi.
Aa. Daha yeni koştu buraya. Şimdi pat diye bir yerden çıkacak, korkutacak beni. Pufidik.
Ha, Pufi de gelmiş bende. Şimdi anladım.
Nerede, nerede, nerede?
Hatırlıyorum ya, koltuğun arkasındaydı diye hatırlıyorum.
Son anda Pufi'de almaya karar verdim. Pufi'de aldık. Ama nerede olduğunu göremiyorum.
Şu koltuğun arkasındaydı diye biliyorum ben.
Çünkü bir yerlere kaçtı, o nereye kaçtı şu an. Bilmiyorum. Ay, ay ödüm patladı şurada sandım ha. Geldi sandım. Yalnız Pufidik yok. Aa. Bak bu öyle bir çakal ki nereye girdiğini şimdi gel ara dur. Allah Allah.
Değişik, daha bulamadım.
Evet, ödevler bitti. Şimdi birazcık çalışacağım. Sonra da size o pufiyi göster.
Bak. Orada.
Aa. Evet arkadaşlar, <clears throat> sesimi yükseltmeye çalışacağım çünkü kamerada çok fazla bir şekilde ses çıkmıyor. Benim de sesim kısık olduğu için de pek çıkartamıyorum ama şimdiden özür dilerim. Ee, biliyorsunuz ki ben babaannemdeydim. En son herhalde videoları izledim aslında. Evet, babaannemdeydim ve son kediyi orada gösterdim ve öylece kapattım. Ee, şimdi eve geldik. Ee, saat çok geç mi? Hayır değil, çok geç değil. on on bir gibi bir şey. Ee, yarın okul var ama nasıl okul var? Kurs var. Ee, bir dersim var. Sonra çıkacağız. Yağmur'la beraber dolaşacağız. Bir şey yapmamız lazım. Onu yapacağız. Gezeceğiz, tozacağız işte şöyle falan. Çünkü bu hafta eğer eğlendik, eğlendik, <laughs> eğlenemedik. Bu iki hafta artık söyleyebiliyorum. Bu iki hafta çok zor geçecek benim için. Belki bu video bile zor atmış olabilirim size. Bu iki hafta geçtikten sonra belki atmış olabilirim. Şimdiden özür dilerim. Ee, sınavlarla geçeceği için boğuşacağız,
Çok fazla bir şekilde sınavları söylemişim. Evet, o, o sıralar herhalde sınavlar gerçekten vardı. Ee, ne oldu hiçbir şekilde bilmiyorum. Bir yıl geçtiği için aradan hatırlamıyorum. Devam edelim.
öleceğiz, kar, <laughs> kavrulacağız, her şey olacak. Ama ben belki bu videoyu attığımda her şey geçmiş ve artık bitmiş olacak.
Hmm. Çok konuşuyorum.
Şimdi evdeyim.
Gidelim.
Evet arkadaşlar, şimdi e, sabah oldu. E, saat sekizde uyandım. Şu an saat, bir dakika bakmam lazım. Bir dakika. dokuz. Saat şu an dokuzu on dokuz geçiyor ve e, giyindim. Şimdi buraları birazcık toparlayacağım ve sonra da çıkacağız. Yağmur'u arayacağım. Yağmur'la beraber çıkacağız. Öyle diye bir plan. Sıcak tutuyor gerçekten. Sevdiğim bir şey, altına da tight giydim. Gözükmüyor olabilir ama aynada her seferinde göstereceğim. Şimdi ilk bir dakika şöyle alayım sizi. Şurasını dağınık değil mi? İlk bir burasını toplayacağım. Sonra çantamı hazırlayacağım. Tabii ki de bunu giymeyeceğim çünkü çok hava çok soğuk. Bu gene şeyli olsa bile yani hava soğuk olduğundan olmaz bu. Ee, herhalde artık bir şeyler yapacağız.
Oranın dağınıklığını görüyor musunuz? Şu an o dağınıklık yok. Daha boş ama orada çok fazla bir şekilde dağınıktı yani.
Cüzdanımı alacağım yanıma. Hemen orayı toplayayım. Sonra başlayalım. Yastık ya.
Şimdi diyeceksiniz o kadar yatak var niye koltukta yatıyorsun? Keyfine yatıyordum ben. O zaman uyuya mı kalmıştım? Bilmiyorum, keyfine yattım herhalde. Muhtemelen de keyfine yattım. Devam edelim. Kendi videoma tepki çekemiyorum ben ya. Çekmek istediğim bir e, çeki. Bir dakika.
Şunu götüreyim geleyim.
Çekmemi istediğiniz bir e, video varsa onu çekebilirim. Tepki. Ha, bir de şu yazıyla alakalı bir şey söylemek istiyorum. Bu yazım e, deneme ama programın deneme süreliği olduğu için yazı çıkıyordu. Ama normalde satın aldığınızda bu çıkmıyor. Yani bildiğiniz. Ben de o sıra tabii ki de satın alamıyordum. Ama bunu almadım. Alamadım zaten Filmora'yı. Çok güzel bir uygulama ama tercih ederim. Bir de Türkiye'nin ürettiği bir uygulama olmadığı için bazen de olmuyor.
Evet, geldim. Ee, şimdi e, çanta yapalım.
O çantamı hazırlama şeyi var.
Çantamı etmiyor. Yalnız çantamı oraya gidelim. Hangisi olur? Bir tane çıkmıyor ama neyse. O da dolabım felaket.
Ondan sonra anahtarımı koyacağım ve para alayım yanıma.
Aynada görülüyor. O zamanlar Pufi e, odalarda gezildiği için bakın görüyorsunuz ki tar- aman tahtası var orada. Uzatmışım. Hiç hızlandırma yapmayı bilmiyorum bakın.
Etti yirmi lira yaptı. Gelin. Dur. Tamam. Bunları da koyduk mu? Tamamdır. Şunu çantama gene koyayım. Şeyi atayım. Çanta hazır. Şimdi Yağmur'u arayacağım. Sonra da çıkacağız. Şimdilik görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi biz okuldan çıktık. Ee, şimdi aslında vlog başlıyor diyebilirim. Ee, nasıl desem. Şimdi biraz gideceğiz. Ee, dayıma uğrayacağız. Dayımdan biraz e, işte parmağını alacağız yemek için. Çünkü acı, acıktık. Acıktık. Ee, sonra da işte devam edeceğiz bakalım. Ama biraz hızlı gidelim çünkü çok soğuk. Elimle onu tutamıyorum kamerayı. Hadi. Şöyle yana geçeyim ben de. Ne olur olmaz yağmur gözükmesin. Ha, oradan gidiyordum. Ben şunu şunu şöyle bileğime koyayım. Korkuyorum.
Görüyorsunuz değil mi? Sis var. Her yerde sis var.
Evet, şu an saati göstereyim size. on iki sıfır dört. Biraz yürüyeceğiz gibi geliyor. Yani. Ya aslında Gardalya'dan gitsek daha mı iyi olur? <laughs> Yağmur bir git artık ya. Seni göstermemek için taklalar atıyorum. Evet. Aslında böyle düz düz yürüyeceğiz işte. Başka hiçbir şey yapmayacağız. Onun için kapatıyorum. Belki yemek yerken anca görürsünüz. Şimdi görüşürüz.
Çay içiyorlar, kahve içiyoruz arkadaşımla. Ben seni arkadaş olarak kabul eder miyim?
Yemek yerken açarım demişim.
Gitsen nereye gidersin, istediğin yere git.
Gitmişim kuaförde açmışım. Nasıl bir kafaysa bu.
Yalnız yaşarım, öyle insanları tercih etmem. Sıkıntısı vardı o dönemler. Gecenin üçünde bile arıyor beni yani.
Evet arkadaşlar, şimdi eve geldim ve oturdum, birazcık yoruldum çünkü e, saçlarım oldu, bakın. Nasıl? Şöyle. Bu çok güzel gözükmüyor olabilir. Onun için şöyle yapayım. Bakın. Bakın. Saçlarıma diyecek yok. Özledim. Vallahi billahi özledim saçlarımı. Şimdiki saçlara bak. Aha da şu kadarcık bir saç var.
Sizce nasıl oldu? Bir dakika şunu şöyle çekeyim. Güzel gözükmüyor yoksa. Sizce nasıl oldu? Alt yorumlara yazmayı unutmayın. Çünkü sizin yorumlarınız her her zaman e, benim için çok önemli.
Hala da önemli.
E, onun için şimdi alta gidip yorumlara yazın. E, çünkü artık vlog bitti. E, buraya kadar izleyen bütün arkadaşlarıma, bütün takipçilerime çok teşekkür ederim, ediyorum size. Ee, sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, like tuşuna basmayı, yorumlara alta inip bunun
Size şunu söyleyeceğim. Daha bitmedi de. Ee, <laughs> görüyorsunuz değil mi? Daha yeni olduğum nasıl belli. İşte kanalıma abone olmayı, beğenmeyi gibi gibi nasıl yapıyorum? Utancımdan.
böyle şeyler için yorum yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Sizi öpüyorum. Ee, bu hafta sınavlar olanlar olabilir. Ee, öbür iki hafta için bana ne olur <laughs> dua edin. Size de dua ediyorum. İnşallah yüksek bir puan alırsınız. Amin. Sizi öpüyorum.
Evet. Aha da bu kadardı. Ve tepki çok çekemedim sanki. Anca izledim, baktım. Ama görünen şu ki gerçekten vlog yap, vlog çekmeyi çok özlemiş olan bir insan olarak gerçekten çok özledim vlog çekmeyi. Ee, çekiyorum ama evde vlog gerçekten çok sıkıcı oluyor. Biliyorsunuz ki ben her zaman dışarıda olan bir kızım.
Alışkanlıktan mıdır nedir? Ee, işte ben normalde nasıl bir insandım? Vlog çek, çekeceksem vlog başlatır. Merhaba arkadaşlar, e, vlog çekiyorum. Şuraya gideceğim, buraya gideceğim falan filan deyip kapatıp kahvaltımı yapıp çıkan bir insandım. Çıkıp işte alışveriş yapan, saçımı yaptıran, ondan sonra ondan sonra ya anneanneme giden ya babaanneme ya da yengeme giden bir insan olaraktan şu an gerçekten bayağı bir e, üzgünüm çünkü hiçbir yere gidemiyorum. Gitsem de annem götürmek e, zorunlu. Çünkü ben dışarı çıkamıyorum. Ee, onun için ne bileyim ya, böyle birazcık sıkıntıdan artık videoya sarmaya başladım. Ee, videomu izlediğin, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu zam-, bu, bu süreye <laughs> kadar geldiyseniz sizleri çok seviyorum. Öpüyorum. Görüşmek üzere.